Merhaba arkadaşlar. Bu ülkede kuşun hakkından konuşuluyor. Kedi köpek haklarından konuşuluyor. Kadın hakları zaten zirve yapmış vaziyette. İşçi hakları hep konuşulur ve gündeme gelir. Ama çok ilginçtir. Bu ülkede hiç kimsenin erkeğin hakkı var mı diye sorduğunu duymadım. İşverenlerin de hakkı konusunda pek fazla bir yayın veya konuşulma yapılmıyor. Bugün konum işverenlere olan saygım ve onlara yapılacak destekten bahsetmek istiyorum. Ne hikmettir? Bizim gibi gelişmekte olan diye ifade edilen ama bana göre hala kültürel olarak, bakış olarak daha çok yolumuzun olduğunu düşündüğüm bir ortamda para kazananlar, patron dediğimiz yani iş sahiplerinin hep böyle yolunması gerektiği, işte onların para çaldığı, işçiyi ezdiği hep konuşulur. Ama hiç onlara karşı olan görevlerimizden, onların bize verdiği işleri iyi yapıp yapmadığımızdan konuşulmaz. Ya da kamuda çalışanlar devlet diye, yani bizi kimse gözetlemiyor diye belki de çalışması gereken alanda ve miktarda çalışmıyorlardır. Son zamanlarda en çok duyduğum şey, özellikle işverenlerden, iş ya da işçi bulunamayacağı, bulamadığımız kısımlarına tamam o zaten yok. Ama var olan işçilerin de çok sık yer değiştirdiği, yani burada çalışıyordu, ayakkabıyı beğenmedim, ortamı beğenmedim, ışığı beğenmedim diye işi bıraktığı konuşuluyor veya ekstra zam talebinde bulunuluyor. Ayrıca yine son dönem gençlerimizden beş lira fazla veren olursa hemen oraya gittiği de konuşuluyor. Ama bugün esas konum o değil. Bugün çalışan, yani patron olmayan insanların çalışması gereken saatlerdeki kabiliyetlerinden çok sadakatleri kaytarıp kaytarmadığı veya oradaki işe sahip çıkıp çıkmadığını ele almak istiyorum. Mesela bugün ülke gelişmiyor diyoruz ya, ama kimle ülke gelişecek? En altta yeri süpüren bir adamın, bir insanın orada bir tane çöp bırakması da bir sorun. İnsanların sabahleyin saat sekizde mesai başladığında sekiz buçuk dokuz gibi gelmesi, üstelik dokuzda geldiği halde kahvaltısını iş yerinde yapması da bir sorun bana göre. Ve bu çok fazla var. Bugün insanlık, yani bizler gittiğimiz yerlerde evde yapmamız gereken ya da işte yapmamamız gereken şeyleri iş yerinde yapıyor haline geldik. Çok ilginç bu. Yani Sabah kahvaltısını hem geç gelmek hem de iş yerinde yapıyor olmak bana göre işverenin zamanından ve ülke ekonomisinin zamanından çalmak demektir. İki, sigara. Şu sigara molalarına gösterilen hoşgörüyü ben vicdanen anlamıyorum. Çünkü düşünün ki plazada işiniz var, rezidansta çalışıyorsunuz. Hiçbir katta sigara içilmesine izin verilmiyor. Ama bakıyorum yarım saatte bir, bir saatte bir o kadar insan asansörle kapının önüne iniyor. Kapının önünde de sigara içerken muhtemelen yana çay da alıyor. Ve başka bir sigara içen daha da olduğu için nereden baksanız en az yarım saat geçiyor. Peki günde insan dört defa sigaraya inse ki çok daha fazla iniyor. Yarım saatten iki saat yapar ya. Dolayısıyla ben esas noktanın çalışan insanların işlerine verdiği ehemmiyeti düşünmelerini, ondan sonra işverenlerle alakalı eleştirinin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani çalışan hakkıyla çalışacak. Ha bu arada bunu söylerken herkesi kastetmiyorum tabii ki. Tam tekmil çalışanlar, işte takip edilenler, kamerasıyla giriş çıkış, e, teknolojik unsurlarla iş yapanlar, parmak izi verenler ve sonra da takip edenler var tabii ki. Ama bu ülkenin tüm çalışanlar için geçerli değil. Çok duyduğum için söylüyorum. Tabii bir de işi bilmemek ayrı bir konu, işin titizliği ayrı bir konu. Bunlar olabilir, acemilikler olabilir. Bunlara hiç lafım yok. Bunlar zamanla gelişir. Ama iş yerinde yapılması gereken işlerin olduğu ortamda yarım saat, bir saat, on beş dakika yemek yemek, ekstra yemek yemek yani vakit için söylemiyorum. E, kahvaltı yapmak ya da sigara içmenin ben bu ülke ekonomisine büyük bir darbe vurduğunu düşünüyorum. Bir şey daha var. Türkiye'de algı olarak insanlar hep işverenlere karşı düşmanca bakmışlardır. Mesela hocalar, özellikle dini eğitim alanındaki hocaların hemen hepsi çok mal haramsız, çok laf yalansız olmaz derler. Ve zengin olanların hep haram yoldan zengin olduğunu düşünürler. Ya da İslam dininin de hep böyle fakirliği anlattığı, işte bir tane ayakkabının yırtık olmasının mahsur olmadığı, kefenin cebi olmadığı, paraya tamah olmadığı, parayı sevmemek gerektiği falan gibi konuşmalar çok yapılır. Oysa ben İslam dininin bize bilerek ve isteyerek ve muhtemelen de yabancıların da araya zerk ettiği bu zehirli cümlelerin yanında hiç kimse Hazreti Osman'ın, Hazreti Ebubekir'in, o dönemin en zengin olduğunu konuşmaz. Hazreti Hatice'nin Mekke'nin en zengin olduğunu, Şam'a giden kaç yüz tane kervan sahibi olduğunu kimse konuşmaz. Bir kadın olarak Mekke'nin en zengin insanıyla evlenen bir peygamberden kimse bahsetmez. Bahseder de hiç hep peygamberin elbisesi yok, işte yattığı yerde bir şey yoktu derler. Parasızlık, imkansızlık başka şey, zenginliği istemek, parayı istemek başka şey. Ben gerek Türk milletinin, gerekse Müslümanların dünyanın en zengin insanları olmalarını istiyorum. Biz zengin olmalıyız. Hem para olarak zengin olmalıyız, hem beyin olarak zengin olmalıyız, hem nüfus olarak, gençlik olarak, çocukluk olarak, yani çok çocuk ya da çok sayıda insanla zengin olmalıyız. Zenginliği sevmeliyiz. Ben zenginleri seviyorum. İş adamlarını seviyorum. Her şeye rağmen, yani onların da tabii ki yanlışlıkları olabilir ama şu anda konum o yanlışlığı anlatmak değil. Bu ülkede işveren olmak, patron olmak, iş sahibi olmak kötü bir olay değil. Allah bazı insanları lider ya da işveren yaratmıştır, nasip eder. Bazı insanlar da ona çalışan nasip eder. Kaldı ki Allah zenginliği istediğine veriyor. Allah'ın istediği insanlar zengin oluyor. Ama ilmi ise herkes, her çalışan alıyor. Zaten herkes zengin, şey olsa, zengin olsa kim çalışacaktı? Hakkımıza razı olacağız. İşçi, çalışan kendi işiymiş gibi çalışacak. Patron da zaten yanlış düşünme hali yok. Çalışan insanları, çalışan insanları ona göre değerlendirip o da ekstra prim mi veriyor, maaş mı veriyor, başka hediye mi veriyor? Ona göre davranacak. Küçük bir örnek vermek istiyorum. Antalya'da Laben diye bir analiz laboratuvarı var. Oraya uğradım bir ara. Orada yirmi dört çalışanın neredeyse on beş tanesi yirmi dört yıllık, yirmi yıllık, on dokuz yıllık, on beş yıllık. Orada genç hanımlar gördüm. Çalışan insanlar gördüm. Üniversiteyi bitirir bitirmez oraya girmişler ve hala orada çalışıyorlar. Eminim Türkiye'de aynı iş yerinden emekli olan, olmakta olan veya bundan sonra olacak olan insanlar vardır. Çok hoş. Ekibi tanıyorsun. Artık gözü kapalı işler yapılıyor. Ben de öyleyim. Ben de televizyon kanalında her defasında yeni bir muhabir eğitmek istemiyorum. Her defasında yeni bir kameraman eğitmek istemiyorum. Ya istiyorum da ya var olanlarla hep devam etmek istiyorum. Niye? Çünkü ben arkadaşlarımla beraber hiç daha bir şey demeden o her şeyi biliyor. İşler hızlı yürüyor. İster montajcısı, ister kurgucusu. Velhasıl ben işveren olan insanların haklarının onların bize verdiği işi layıkıyla yapmakla ödeneceğini düşünüyorum. Bu işin çok da öyle hükümetle ve kanunla olacağını düşünmüyorum. Çünkü biz Kanunlara boğulmuş bir ülkeyiz. Bundan çok rahatsız duyuyorum. Yani yolda yürüme kanunu, işte trafikte inanılmaz kanunlar. Bu kadar kanun ancak ahmağa yapılır. Yani kafası çalışmayanların olduğu bir yerde bir koyun sürüsü varsa bu kadar kanun vardır. Gerçi Türkiye'de her ne kadar liberal bir yaklaşım olsa da ama kanunlar komünist yaklaşımı. Yani en zor ya da en alt seviyedeki insanlara ait, hiçbir şey bilmeyenlere ait bir kanun çıkartıp herkese şamil ediyorlar. Bu kadar kanunlar, bu kadar kanun yükü olmak valla ağır geliyor. Biraz karmaşık gibi olmuş olabilir. Yani farklı görüşleriniz de olabilir. Ama çok gezdiğim için, çok sayıda işverenle ve işçiyle muhatap olduğum için bunu çok önemsiyorum. Mesela tarlada biçer döver geliyor. Biçer dövere adam ekstra iş yaptırmak için ona ekstra sigaralar alıyor, ekstra hediyeler alıyor, ona yemekler ısmarlıyor. Ya biz zaten çalışıp paramızı alıyoruz. Ekstra niye bir şey istiyoruz? Ya sanki işverenler sömürülmeye uygun insanlar veya onlar bizi sömürüyorlarmış gibidir. Abi seni sömürüyorsa çalışmazsın. Kimse kimseyi sömürmüyor. Herkes işin hakkını verirse bireysel olarak zaten Allah ona yeni bir alan açıyor. Velhasıl ben bundan sonra insanımızın, çalışan insanlarımızın iş yerindeki zamanlarını tamamen işe ayırmalarını, işten çıktıktan sonra da kendi işine bakabilmelerini öneriyorum. Tabii ki bu arada işten çıktıktan sonra işverenler de yok mu? Yani onlara iş veriyorlar. Akşam da sabah da çalıştırıyorlar. O da ayrı bir sorun. Ona da katılıyorum bu arada. Gerçi bizim, biz gazeteciyiz zaten. Bizde hiçbir zaman zaman mefhumu olmadı bende. Biz yirmi dört saat esas, esasına göre çalıştık. Ama bu benim mesleğim için geçerli. Ama başka meslekler öyle değil. Sonuç olarak ben bu ülkenin kalkınmasını önemsiyorum. İster işçi, ister işveren, ister tarla, ister kamudaki insanların her yaptığı işi bir saygı, bir kazanç, kendi ekmeğini kazanıyormuş, bir ibadetmiş gibi olmasını öneriyorum. Türkiye çok güzel bir ülke. Her gün geziyorum. Dağları, bayırları, ovaları, muhteşem bir ülkedeyiz. Çok güzel bir ülkedeyiz. Ama biz sanıyorum patronların paralarını almak peşinde gibi duruyoruz. Kimse bize para vermez. Paramızı biz alırız. Biz kazanırız. Enerji bizimle olacak. Biz isteyeceğiz. Biz yapacağız. Ve hem patron verecek ama ondan önce Allah verecek. Son olarak beğendiklerinizi, beğenileri görüyorum. Yorumlara da görüyorum. Hepsini okuyorum. Zamanım oldukça da cevap vermeye çalışıyorum. İster bu videoda, ister başka konudaki görüşlerinizi bekliyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.